Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiya'i vel murselin. Ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve elhakna ile's salihin. Allahümme la tuâhizni bima yekulun ve gfir li ma la ya'lemun vec'alni hayran mimma yezunnun. Allahümme amin. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Allah nasip ederse yeni bir konu üzerine konuşacağız ve bu konuyu beş altı mecliste, beş altı oturumda tamamlamayı düşünüyorum. Tabii ne üzerine konuşacağız? Önce bir onu bir izah etmekte fayda var. Üzerine konuşacağımız konu cahiliye. Cahiliye nedir? Peygamber aleyhissalatü vesselam kendisine peygamberlik verilmeden önce Resulullah'ın toplumunun, cahiliye toplumu olarak isimlendirilen bu toplumun neye inandığı, inanç esasları neydi? Ve bugün bizim yaşadığımız toplumda muasır cahiliye veya çağdaş cahiliye olarak ortaya çıkan vasıflar neler? O günkü toplumdan da bugünkü topluma sirayet eden cahiliye inanışlı nedir? Bunları ele alacağız. Allah izin verirse inşallah beş altı oturumda bu konuyu toparlamayı düşünüyorum. Niye bu konu? Çünkü bu konu gerçekten çok önemli bir konu. Zaten e, konuyu anlattıkça, işledikçe daha da iyi meseleyi anlayacağız. Değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bize kitabında şöyle buyuruyor. وَكَذَٰلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِتَسْتَب۪ينَ سَب۪يلُ الْمُجْرِمِينَ. İşte biz böylece suçluların yolu belli olsun diye ayetlerimizi ayrıntılı olarak açıklarız. En'am suresi elli beşte. Bu ilahi beyan, bu ayet bize çok açık bir hakikati öğretiyor. <clears throat> O da nedir? Hak ancak batıl tanındığında berraklaşır. Doğru yol ancak sapkın yol ayırt edildiğinde tehlikelerden korur.
Nitekim bu okuduğumuz ayeti, bu ayetin kapsamında olan Ömer radıyallahu anh'un bir sözü var. Ömer radıyallahu anhu diyor ki, İnnemâ tenkudu ural İslami urveten urve. İslam'ın içinde İnnemâ tenkudu ural İslami urveten urve İzâ neşe'a fil iza neşe'a fil İslami men la ya'rifu ya'riful cahiliye. İslam'ın içerisinde cahiliyeyi bilmeyen nesiller yetiştikçe İslam'ın bağı birer birer çözülür. Bakınız, sahabe neslinden olan Huzeyfe bin Yaman radıyallahu anhu ise şöyle anlatıyor. Diyor ki, kânen nas yes'elûne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anil hayr. İnsanlar peygambere hep hayrı soruyordular. Ve kuntu es'eluhu anişşer. Ben ise mehafeten en yudrikeni. Bana bulaşmasından veyahut da ona düşmekten korktuğum için hep kötülüğü soruyordum. Hep şerden soruyordum. Yine şair şiirinde şöyle demektedir. Araftu şerre, kötülüğü kötülük için değil. Araftu şerre la lişşerri velakin lituqiyehu. Kötülüğü kötülük için değil, ondan sakınmak için öğrendim. Men la ya'rifu şerr yaka'u fihi. Zira kötülüğü bilmeyen bir gün mutlaka onun içine düşer. Niye cahiliyeyi konuşuyoruz? Neden cahiliyeyi konuşuyoruz? Bugünkü dersimizde özellikle bugünkü konumuz Allah Allah'ın izniyle şunları sorgulayacağız. Bir, birincisi, Resulullah'tan önceki cahiliye toplumu nasıl bir topluluktu? İki, onların putları sadece taşlar mıydı? Üç, yoksa onların itaat ettikleri liderler, benimsedikleri kanunlar, kutsallaştırdıkları otoriteler de birer put muydu? Dört, onların sapması sadece inançta mıydı? Beş, <clears throat> yoksa hüküm koyma, haram ve helal belirleme, otorite tanıma gibi alanlarda da mı yoldan çıkmışlardı? Allah nasip ederse biz şu anda bu meclisimizde bu altı tane konuyu izah etmeye çalışacağız. Tabi bu konunun içerisinde bir giriş yapacağız. İlerledikçe, ilerledikçe daha tafsilatlı olarak açıklayacağız. Şurası çok önemli bakın. Eğer biz Neye karşı mücadele ettiğimizi bilirsek, karşımızdaki mücadele ettiğimiz şeyin ne olduğunu bilirsek, bugün karşımıza çıkan çağdaş putları, modern cahiliye kalıplarını, zihnimize süslü kavramlarla dayatılan batılı daha net teşhis ederiz. Çünkü kardeşlerim, zıtlar birbirini açıklığa kavuşturur. Siyahı bilirsen beyazı da bilirsin. Ama siyahı bilmezsen beyazın ne olduğunu bilemezsin. Bunlar birbirine zıt şeyler. Hakikat ise batıl teşhis edildiğinde berraklaşır. Bakın Kur'an bize iki yol göstermektedir. Kur'an bize iki yol göstermektedir. <clears throat> Allah Teala kitabında iki yol anlatmaktadır. Birincisi sebilül müminin, yani müminlerin yolu. Bu yol nedir? Bu yol nurdur. Bu yol adalettir ve bu yol tevhiddir. İkinci yol ise sebilül mücrimin, yani mücrimlerin yolu ya veyahut da kafirlerin yolu. Bu yol ise nedir? Karanlıktır, şirktir, zulümdür ve hezeyandır. İbnül Kayyım rahimehullah şöyle diyor. Bakın bu ayetin tefsirinde İbnül Kayyım şöyle diyor. Diyor ki ve kezalike nufessilul ayati, işte biz ayetlerimizi bu şekilde açıklıyoruz ki litestebine sebilül mücrimin, mücrimlerin yolu apaçık ortaya çıksın. Bu ayetin tefsirinde şöyle diyor. Allah müminlerin ve suçluların yolunu kitabında öyle açıklamıştır ki gözün ışığı karanlıktan ayırdığı gibi basiret sahibi de hakkı batıldan ayırır. Şimdi dikkat edin. Bakın burası gerçekten çok önemli. Özellikle biz hep sahabenin üstünlüğünden bahsediyoruz. İşte sahabenin üstünlüğü buradan geliyor. Yani nereden geliyor? Şuradan. Onlar cahiliyenin her türlü karanlığını gördüler. Sahabe yaşadıkları devir içerisinde İslam gelmeden önce cahiliyenin bütün karanlığını gördüler. Sonra Resulullah geldi ve onları o karanlıktan nura çıkardı. Onlara İslam'ı getirdi, tevhidi anlattı. Onlar da şirki, küfrü, cahiliyenin pisliğini bildiklerinden dolayı ne yaptılar? <clears throat> Kendilerine gelen tevhidi sevdiler. Bunun karşısında ise şirke karşı da en üst derecede nefretlerini ne yaptılar? Gösterdiler. İşte <clears throat> sahabe durumu böyle anlamışken maalesef onlardan sonra İslam'ın içinde bazı nesiller doğdu. Bunlardan sonra gelenler cahiliyeyi hiç görmediler. Yani cahiliye toplumu neydi? Adetleri, örfleri, itikatları, bunlara dair hiçbir şey bilmediler. Böylece bu halde olunca sonra gelen nesiller hak yol ile batıl yolun bazı noktalarını ne yaptılar? Karıştırmaya başladılar. Şimdi Ömer radıyallahu anh'unun şu sözündeki uyarı da işte tam buraya. İnnemâ tenkudu ural İslami urveten urveten İzâ neşe'a fil İslami men lâ ya'riful cahiliye. İslam'ın içinde cahiliyeyi bilmeyenler, bilmeyen nesiller yetiştikçe İslam'ın bağı birer birer çözülecektir. Bugün çağdaş cahiliye de, bugün içinde yaşadığımız çağdaş cahiliyede yeniden dirilen bazı putlar ile yüz yüzeyiz. Bakın, yani cahiliye Resulullah'ın gelmesiyle öldü. Cahiliye dönemi diye bir şey kalmadı. Çünkü cahiliye haktan yana hiçbir şeyin kalmaması. Fakat Resul'ün gelmesi, Kur'an'ın gelmesi ile cahiliye yok oldu. Fakat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bazı hadislerde bize işaret ediyordu. Ümmet cahiliye tamamen yok olmuştur fakat ondan bazı hasletler ve özellikler kalacaktır. Ebu Zer <clears throat> radıyallahu anhu Bilal'i yabne sevda dediğinde, ey kara kadının oğlu dediğinde ona ne dedi? Eayyertehu bi ummihi, sen onu annesinden dolayı mı ayıpladın? İnne kimri'in fike, fike cahiliye. Yani sen öyle bir şahıssın ki sende cahiliyeden ne var? Bir özellik var. Yine bazı hadislerde biz görüyoruz ki ümmetim şunla cahiliyeden kalma şu fiilleri yapmaya devam edecektir. Bunlardan biri ne? Yıldızlardan yağmur istemek, ölünün arkasından yakınıp yakasını pasasını parçalamak. İlâ ahiril hadis. Hadisin devamında başka özellikler de zikrediyor. İşte bugün biz de çağdaş cahiliyede yeniden dirilen bazı putlar ile veyahut da cahiliyenin yeniden dirilen bazı vasıfları ve amelleriyle yüz yüzeyiz. Seyyid Kutup bu ayetin tefsirinde ve kezalike nufessilul ayati litestebine sebilul mucrimin, İşte böylece suçluların yolu belli olsun diye ayetleri ayrıntılı olarak açıklarız. Ayetinin tefsirinde şöyle diyor.
Bugün İslami hareketlerin en büyük sıkıntısı tevhidin anlamıyla şirkin anlamının birbirine karıştırılmasıdır. Yani ne demek istiyor? Diyor ki bugün <clears throat> birçok bin dokuz yüz altmışlardan e, söylüyor bu sözü. Bugün birçok İslami hareket, biz de buna şahitiz Türkiye'de veya işte yurt dışındaki İslami hareketleri bilenler de bilir. Tevhid kavramıyla şirk kavramını birbirinden net bir şekilde ayıramayan cemaatler veyahut da İslami hareketler ne yapıyorlar? Hareketin vardığı nokta vardığı noktada sıkıntıya düşüyorlar. Onun için bizim için en önemli şey gerçekten tevhid ile şirkin tamamen bilgisine sahip olmak. Bugünün işte bunun işte kardeşlerim, bugün cahiliyenin bazı şekilleri yeniden hayatımıza dönmüştür. Bunu hepimiz müşahede etmekteyiz. İster basit bazı haramlarda, isterse büyük bazı şirklerde bunlar hayatımızda tezahür ediyor. Yani hayatımızda tezahür ediyordan kastım, yaşadığımız bu ülkede, yaşadığımız dünyada bunu görmekteyiz. Ama bugün dönerken aramıza cahiliyenin e, şekil değiştirmiş bu fiilleri, itikatları, ideolojileri ve inançları ne yapıyor? Başka isimlerle veyahut da modern kavramlarla veyahut da paketlenmiş sloganlarla bizim önümüze çıkıyor. Mesela bunlar ne? Yeni dünya düzeni. Bazılarının çıkıp yeni dünya düzeni artık bu dediğini görüyoruz. Bu yeni dünya düzeni ne? Şirk, küfür, haram, fısk hepsini kapsıyor. Veya demokrasi dediğini görüyoruz. Artık halk kendi kendini yönetmeli, yönetmeli. Halkın iradesi. Veyahut da parlamento. Veyahut da tağutlarla uzlaşma. Veyahut da ne yapıyor? Görüyoruz ki diyalog isimleri adı altında bunlar ne yapıyor? Eski putlar yeni isimlerle, eski küfür ideolojileri ve inançları yeni isimlerle önümüze çıkıyor. Fakat şirk yine aynı şirk, haram yine aynı haram. İsimler değişse de ne yapmıyor? Hak, hakikat değişmiyor. Yani hakimiyet Allah'tan başkasına verildiğinde isim değişse ne olur, değişmese ne olur? Sonuç aynı. Çünkü kaide şudur.
Tegayyurul esma la yugayyirul hakaik. İsimlerin değişmesi hakikatleri değiştirmez. Eğer İslam içkiyi haram kılmışsa içkinin illeti bellidir. Nedir? İnsana sarhoşluk verici, aklı kapatıp bilinci tamamen kaldıran şeydir. İstersen <clears throat> buna üzüm, üzümden yapılan üzüm şarabı de, istersen viski, viski ham maddesini değiştirerek viski ismini koy, istersen rakı de, istersen tekila, istersen ne dersen de. Bunun temelindeki illet ve hastalık, bunun temelindeki hüküm belliyse bunun ismini değiştirmen hükmünü asla değiştirmez. Bugün maalesef din başladığı gibi garip hale dönmüştür. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hepinizin de bildiği gibi bir hadiste ne diyor? Beda'l İslamu garibe. <clears throat> İslam garip olarak başladı. Ve seyaudu kema beda ve seyaudu gariben kema beda. Tıpkı garip başladığı gibi yine o garip hale dönecektir. Fetuba lil guraba, o halde gariplere müjdeler olsun. Peki biz burada bir soru sormamız lazım şu anda. Bu soru ne? Resulullah'ın bu hadiste dediği ne mutlu o gariplere, o garipler kimlerdir? Yani biz bugün <clears throat> hayatımızda bu soruyu kendimize soruyor muyuz? Ahir zamanda fitnelerin çoğaldığı bu dönemde gerçekten Resulullah'ın garip dediği kimselerin kim olduğunu biliyor muyuz? Bundan sonra inşallah yeni <clears throat> giriş yapacağımız bu konuda bu sorunun cevabını Kur'an'dan, sünnetten ve sahabenin yolu ışığında işlemeye çalışacağım. Şimdi birinci bölümümüz, bu bir mukaddimeydi. Bir mukaddime yaptık inşallah. Konumuza giriş yaptık. Birinci bölümde şu konuyu ele alacağız. İslamiyet öncesi cahiliye döneminin önce cahiliye kavramı ve sonra İslamiyet öncesi cahiliye dönemi insanlarının inanışları. Şimdi konumuza başlamadan önce cahiliye ifadesinin dil, dildeki ve terim anlamı, ıstılah anlamını doğru bir şekilde kavramamız gerekmektedir. Neden? Çünkü bu araştırmanın, bizim bu konumuzun, bahsimizin omurgasını oluşturan temel bakış açısı ne? Bu kavramın anlaşılmasına dayanmaktadır. Eğer biz bu kavramı doğru anlarsak Allah'ın muradını, Resulullah'ın muradını anlarız. Ama eğer yanlış anlarsak bu kavramı tamamen ne yaparız? Yanlış hükme varırız. Çünkü nedir? El hukmu aleşşey'i fer'un an tasavvurihi. Kaide budur. Tüm ilimler için bir şey hakkındaki hüküm o şey hakkındaki tasavvuruna bağlıdır. Yani resim, önünde bir resim var. Resmin bütününü görürsen konuyu anlarsın. Ama resmin bir kısmını görür, bir kısmını görmezsen gördüğün kısımda ortaya bir fikir ortaya bir fikir sunarsın veya bir sonuca gidersin. Fakat bu sonuç resmin tamamını görmenle bir kısmını görmen gibi değildir. Şimdi cahiliye kavramının sözlük anlamını zikredecek olursak, cahil kelimesi bilginin zıttı olan cehalet kökünden türemiş ismi faildir. Cahil ismi faildir. Tıpkı alim gibi, bilen, cahil. Veyahut da mesela katil, öl, katil diyoruz değil mi? Öldüren gibi. Sözlükte şu şekilde açıklanmaktadır. Bakın. Bir kimse bir şeyi bilmiyorsa o konuda cahildir. Yani habersizdir. Biz bunu ne olarak tarif ediyoruz? Cehlü basit. Cehlü basit ne demek? Ademu ma'rifetu şey'i, bir şeyi hiç bilmemek. Yani bizim parantez içinde toplumda kara cahil tabiri de buna uygun. Yine falanca filanca konuda cahildir dendiğinde onun o konuyu bilmediği, görmezden geldiği veya bilgisizce davrandığı kastedilir. Aynı şekilde falanca falancanın hakkını bilmedi, bu hususta cahillik etti denildiğinde ise bildiğinde hata ettiği, hatalı bir fiil işlediği ifade edilir. Buna biz ne diyoruz? Cehl-i mürekkep. Yani marifetu şey'i ala marifetu şey'i ala hilafı ma zalik. Yani bir şeyi yanlış bilmek. Mesela sen Ahmet'in geldiğini biliyorsun ve diyorsun ki Ahmet geldi. Halbuki Ahmet gelmemiş. Bunun gibi. Cehalet sadece bilgisizlik demek değildir. Cehalet aynı zamanda bilgiye uymamaktır. Bakın, bugün cehalet sadece bilgisizlik değil. Bilgiye uymamak, hakikate ayrı, hakikate aykırı davranmak veya doğru bildiği halde ona ters düşmek anlamına da gelir dilde. Bakın Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam ve kavminden bahsederken bize Bakara suresi altmış yedinci ayette Musa Aleyhisselam kavmine dedi ki ve iz kâle Musa li kavmihi, Musa kavmine şöyle demişti. İnna Allaha ya'murukum en tezbahu bakara. Allah size bir sığır kesmenizi, inek kesmenizi emrediyor. <clears throat> Kalu, onlar dediler ki etettehizune huzuva, bizi alaya mı alıyorsun? Bunun üzerine Musa ne dedi? Kale e'udhu billahi en ekune minel cahilin. Cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım. Yani buradaki cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım ne demek? Doğruyu bildiği halde ona ters düşmekten veya hakikate aykırı davranmaktan.
Onun için cehalet sadece bir şeyi <clears throat> bilgisizlik anlamına gelmiyor. Bilakis tekrar söylüyorum, bilgiye uymamak, hakikate aykırı davranmak ve doğru bildiği halde ona ters düşmek anlamına da geliyor. Bu sebeple kim hakka aykırı bir söz söylerse, ister bilerek söylesin, ister bilmeyerek, o cahildir. Kim de hakka aykırı bir fiil işlerse, gerçeği bilse bile yine cahillik etmiş sayılır. Kur'an'da cahiliye kavramına geçecek olursak, bu meselenin sözlük anlamıydı. Sözlük manası üzerine biraz konuştuk. Peki Kur'an'da cahiliye kavramı nedir? Nasıl kullanılmıştır? Cehele kökünden türeyen bu kelime, bu kelimenin aslı ceheledir. Cehele harflerinden oluşan cehele kökünden türemiştir. Kur'an'da, Kur'an-ı Kerim'de çeşitli bağlamlarda geçmektedir. Mesela bu lafız Kur'an'da teçhelun, yeçhelun, el cahil, cahilun, cahilin, cehulen, bi cehaletin, el cahiliye olarak bu farklı türevleriyle bu lafız Kur'an'da geçmektedir. iki, dört, altı, tam sekiz kullanımı var farklı farklı. Ama hepsinin kökü cahilden gelmektedir. Sen cahilsin, onlar cahiller cehalet, cahillik ediyorlar. Cehalet, cahilce gibi kavramlar. Bu ifadelerin işaret ettiği üç, bu ifadelerin işaret ettiği anlam üç ana başlıkta toplanıyor. Bakın. Bir, bilgi eksikliği. Allah Azze ve Celle şöyle diyor: يَحْسَبُهُمُ الْcahil اَغْنِيَاءِ مِنَ التَّعَفُّفِ. Cahiller onları iffetlerinden dolayı zengin sanıyorlar. Bakara iki yüz yetmiş üç. Yani anlamı ne? Anlamı şu: onların durumunu bilmeyenler onları zengin zanneder, oysa onlar gerçekte fakirdir. Yani cehalet kişinin hakikati bilmemesinden doğan bir yanılgıdır. Bu ayette neden bahsediyor? Müslümanlardan, iffetli Müslümanlardan. Onlar ihtiyaçları olsa da gidip başkasından istemiyorlar. Ve onlar her halleriyle vakarlı, izzetli insanlar. Onları dışarıdan görenler ne sanıyor? Yahsebuhumul cahil, cahiller onları sanıyor ki agniyâi minet teaffuf, yani iffetlerinden dolayı zengin sanıyorlar. İkinci olarak Kur'an'da işaret ettiği anlam akılsızlık ve pervasızlık. Rabbimiz şöyle buyuruyor: İnnemet tevbetu alallahi lillezine ya'lemune su'e bicehaletin thumme yetubune min qarib. Allah'ın tövbesi ancak bilmeyerek kötülük yapan, sonra da hemen tövbe eden kimseler içindir.